Bir kadın, Hristiyan o zaman. O zaman Hristiyanlık tevhid dini. Evet. Safi bozulmamış. Roma'nın zulmü. Kuyunun içinde ateş yakmışlar. Cehennem gibi. Kadının kucağında yavrusu var. Askerlerin elinde şey var.
Mızrak.
Mızrak. Ya dinini değiştireceksin ya da ateşe gireceksin. Şimdi anne şefkati bak. Kucağında yavru. Tam kuyunun ağzı. Anne şefkati. Acaba bu yavrumu nasıl yapacağım yani? Nasıl muhafaza edeceğim? Acaba döneyim mi, dönmeyeyim mi diye böyle merak ederken çocuk intak tarzında konuşuyor. At anne at diyor. Cehennem daha dehşetli ateştir. At ve kurtul. Ve anne çocuğuna sarılıyor, beraber şehit oluyorlar. Ateşe düşüyorlar. Şimdi bakın bu asırda İslamiyet bizden ne istiyor ya? 5 vakit namaz. Allah rehavetten ümmeti Muhammed'i muhafaza etsin.
Amin. Amin.
Lakaytlıktan muhafaza etsin. Kötü muhitten, kötü çevreden bizi muhafaza etsin. Yani bak yani. Hayatın kadir ve kıymeti dine tahsis iledir. Allah ayağımızı kaydırmasın. İstikamette şu hizmetin kadir ve kıymetin hakkıyla bilenlerden eylesin.